Geçen günlerde Yunara'nın biyografisinde önemli bir değişiklik oldu. Vladimir Yunara'nın ruh aleminde yazdığı eski el yazmalarını incelediğini ortaya koyuyor. Vladimir bu antik metinleri ele geçirmiştir. Metinler arkaik bir İonya dilinde yazıldığı için iki kez tercüme ettirmiştir. Çünkü ilk çeviri yetersiz kalmış, ikincisi daha detaylı notlarla birlikte sunulmuştur. Vladimir, metinlerin üzerine el yazısıyla notlar almış ve tercüman eklemeleri yapmıştır. Bu metinler Yunara'nın karanlık yaratıklar ile savaşlarını ve tapınak koruyuculuğu hakkındaki günlüklerini içerir. Metinler, Vladimir'in geçmişte Zaahen'in bir kardeşini öldürmesine rağmen Zaahen'in buna tepki göstermediğini Vladimir'in biyografisine referansla işaret ediyor. Bu durum Vladimir'in amacının sadece genel bilgi toplamak olmadığını, özellikle zaahen hakkında daha fazla şey öğrenmek istediğini gösteriyor. Belki de yakın zamanda Vladimir'in Zaahen'le bir ittifak kurmaya çalışacağını görebiliriz.